Bolt bakıyor değil mi lavuk?
Yavaş gel gel. Online buna gel.
Geliyorum bebeğim, arkandayım.
Direkt dört C dört koy bunu.
Senin de gelmen lazım.
Direkt oraya inelim ya biz de. Yakına.
Şırınganız var mı fazladan? Bende yoktu.
Hiç yok.
Fazladan yok. Ya eve koydum.
Sana da gelirse mermi at basarım sana Ankara vazgeç.
Acele ettirdiniz.
Mila.
Tamam tamam. Geliyoruz biz. Scrap'le geliyoruz bu arada. Hele şey var mı sen?
Gelin seri gelin.
Ya be
Base base'de.
Tutu neredesin?
Evde varsan.
<laughs> Gözü nasıl geliyor direkt?
Sallıyorum roketi.
At at. Aa dur dur bekle.
Gel.
Ya at at gel. At ben tutuyorum at.
Şu karşı değil mi?
Ha buna. At direkt. Acıma.
Çocuğun ağzına sıçtık yalnız, ne yapıyoruz biz?
Ee, bir kişi beni roketle desteklesin. İki tane daha aç.
Geldik biz.
Gelin.
Ben geliyorum üstüne.
Yapı yapıyor.
Sen, sen yoktu değil mi?
Yok yok abi.
Korkuya verin kanka. İndiriyorum.
İndir indir.
Emre C dörtü bana versene.
Gel gel.
Yavaş.
Adam çatıda, roof'ta bak.
Çatıda.
Roof'takine bak.
Yedi. Düştü.
At.
Nereye atıyoruz? Bir dakika ona göre.
Al şu roketi gel. Rokete gel.
İki tane mi C dört var?
İki dedim ya. P M var. P M verebilirim.
At.
At şuraya mı?
P M al.
Easy bro, easy.
Hey, what's up bro?
Nereye atalım roketi?
Ee, içeri içeri taşın içine.
Anamı sikeyim, roket girdiğinden.
Bir kişi beni buslayabilir mi? Bir kişi beni buslasın.
Gel, busluyorum.
Gel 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 gel. gel.
Atmıyorum.
Merdiven yok ki. Buraya merdiven ya lazım.
Ananı almayı unutmuşum.
Aşağı kattalar, aşağı kattalar guys.
Abi şuranın altmış canı var. Bir tane daha P M ya da roket atın da kırın.
Kanka çık, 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 Kanka çık kırayım öyle ya, çık.
Çık. Ankara A F K kalma ama.
Şuradalar. Aa bak buradalar. Tam orada. Oraya vurun şuraya.
Çık kanka çık. O ikisini atayım ben. Ya da tutu C dört at istiyorsan.
Kimde şırınga vardı? Seriden yollasın.
Gel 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 yanıma gel. Gel yanıma. Al.
Tamam yeter.
Yani varsa bana alsana.
Al.
Gebereceğim.
Aynen ağzıma sıçın. Buraya roketleyin. Kaç roket var?
Çekil. Ee, iki, dört, dört var bende.
Sekiz. üç.
Tamam.
Bende iki, üç var.
Tamam, at At at.
At at at, seri.
At at.
Roket atabilir. Yan yana durmayın ha bu arada, şakasız.
Oğlum duvara atın lan, nereye atıyorsun lan?
Aynen öyle yara bu.
Kim sıkıyor? Çekilin önümden. Yok başka.
Tamam sal bana şimdi orayı.
Buraya.
Bakın oradan sen. Emo sal hiç bekleme.
Bura e, bir roket bir P M. roket P M.
Kanka sal, Sal sal sal. sal.
Devam.
Can.
seksen yedi.
Tamam. Kırarım ben orayı P M'yle.
Hemen.
Aim koyun. Kaçacak.
Aa buldum lan adamı.
Bekle.
Kapı arasına gitmiş olabilir.
Kapı arasında. Yukarıda şurada şurada bak şurada.
Silahlara bak. İyiyse silah bu.
Şurada şurada. Adam orada.
Güzel silah var adamda.
Oy. Sen neler diyorsun ya?
Malzemeleri güzel. A C dört roket.
Kapı, kapıya bakıyorum ben. Kapıya, şu kapıyı ya, aç, açsana burada.
Patladım, devam edin, yarın ya eve.
Nerede?
Çık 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 buradan.
Çıkayım. Çekil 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 çıkacağım.
Emoş.
Çıktım bebeğim. Çıkın geri.
Bir tane T S roket atacağım. Ha. Bana bakıyor.
Nerede?
Adam açtı şeyi.
Ölmüş olması lazım.
İçeride dikkat edin adamı.
Shotgun trap var.
Yataklarına girin.
Yukarıda
Abi,
Açtı.
Abi girmeyin girmeyin hepiniz.
Yukarıda, yukarıda.
Öldü.
Tamam o da öldü.
Oğlum bana sıkıyorsunuz lan. Hamama koydunuz.
Herkes herkes içeri girdi bakın.
Dur
Al üstüne. Fullleyin üstüne. Sene gir içeri.
Fulleyen çıksın.
Oy.
Alın
Setleri çektim.
Çekiyorum.
Dışarıdayım ben.
Tamam.
Sen bana müsaade. Bana müsaade. Bir, bir müsaade.
Ben çıksın abi, ben de içeri gireceğim.
Oy silahları çekin kanka.
Kanka neler var ya.
Let's go. Hadi let's go.
Herkes alsın üzerine.
Easy.
Silahları çek, silahlar kaldı. Kurmalı.
Oha kompanatı alın kompanatı Las.
Ben gireyim, ben gireyim, ben gireyim. Bak adam atladı.
Gir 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 gir.
Adam atladı abi. Alo.
Nerede?
Nereye attın?
Ha, atlasın lavuk ya.
Öldü.
Amınıza koyayım, aklım çıktı.
Allah silahları da alın ya.
Loot, at, loot alacağım da arkana bakmıyorsun Totoş.
Oğlum loot her şeyden önemli amına.
Sen bizim roketi alırsın ha. Gö
Ben mi geliyorum?
Roketleri aldınız mı?
Aldık.
Yo hadi görüşürüz beyler. Teşekkürler itemler için.
See you again.
See you.
Hadi kanka.
Yukarıda.
Kanka
Yukarıdaki adamın lootuna nasıl bakacağız? Yukarıdaki lootlara nasıl bakacağız lan?
Sal ya, gidelim ya.
Vardır belki.
Lan yukarıda beş tane chest var yukarıda. altı yedi tane chest var.
Tam şu raid base'ine bırakalım üstümüzü, gelin.
Evet.
Evet evet.
Bırak. Gel gel gel. Oradan bir daha gelelim. Atla.
Bir şey söyleyeceğim. Silahların hepsini mi?
Tutu yukarı, tutu yukarıya bir şey yap, yukarıya bir şey yap. Tutu yukarıya bir şey yap. beş chest var bak. beş altı tane chest var yukarıda. Gel, gel gel buslayayım.
Ben yukarıdayım.
Gel, gel, buslayayım.
Yukarıda.
Gelecek var mı başka?
Git kanka git, devam et devam et.
Bir şey söyleyeceğim. Silahları çektim.
Oha burada hala silah var burada.
Ben çektim, çektim.
Var var
Çektim ben.
Bakabilir miyim?
Gördüm.
Ha, sülfür var.
Sülfürü çektim.
Kim bolt atıyor?
Ben attım.
Tam seriden eve indiriyorum buraya.
Ha.
Üstünüzü buradaki chestlere boşalın.
Bak be. Benim Discord'dan permini verdim kardeşim. Hoş geldin.
Öldü adam.
Haydi gidelim. Aldın Al, al, al.
Salıyoruz mu burayı? Salıyoruz mu? Yok oğlum nasıl alacağız?
Galiba.
Yukarı dolu, full yukarı.
Bekle geliyoruz biz tekrar.
Tamam evi, bek evi tutacağız o zaman.
Tutun geliyoruz.
Yukarıda da bir kasa silah var.
Tutun orayı, geleceğiz ya. Şunları bir koyalım.
Tamam bekliyoruz bebek.
Çok soğuk oldu yalnız ve ben donuyorum.
<laughs> Ya.
Ses yok mu lan burada?
Discord'da Joker çeksene zaten.
Ne? Ne? Emre.
Çektim çektim.
Ee, yemeğe olan var mı? Arkadaşlar öleceğim açlıktan, ölüyorum.
Maalesef. Hadi let's go, boşalttıysan.
Adam mı geldi?
Evet, onu vurdum.
Mari'yi de çektiniz mi yukarıya? Tamam. Mari bana yazmış da yeni gördüm.
Çektim onu, söyledim ya.
Tuti, Tuti yukarıyı da yukarıda malzeme var ha da.
Var var biliyorum. Ben evi bir safe alayım da.
Önümdeki kimse ilerlesin.
Ya, gördük mü?
Manok ilerle. Düşeceğim Manok. İlerle Manok.
Gel ya.
Bizimkiler sıkışıyor.
Kırsana şu yatağı.
Sözü.
Direkt içeri Çatıya atsana bizi ya.
Orada adam var lan. Şu büyük base'de. Metal. Adam mı var bana mı?
Oraya da giremeyiz.
Yok.
Adam buraya bakıyor amına.
Batu üstüne hiç şırınga var mı ya?
Var, gel yanıma gel.
beş canım.
Neredesin? Al.
Efendim.
Attım arkana.
Orası arka kapı.
Sabah.
Yanlış kapı demiyorum.
Dört tane attım ha. Al onu da.
Aldım aldım.
Girin.
Yanlış kapı mı?
Yavaş yedim.
Gelin agalar.
İçeri gelin, kapıyı kapatın.
Ne oldu lan?
Monko
Neresi full'du?
Oğlum bir şey oldu lan bana. Baka mı girdim?
Gir. Manok hadi Manok.
Ben şimdi sana gireceğim, az kaldı.
Bu ne oğlum, kömürlere bak, aldım.
Şurayı da patlatsana Tuti ya hemen.
Nereye?
He?
Nereye?
Yukarı katı.
Yukarı kat nereye?
Aa, o garajın oraya daha sandık gidiyor bence.
Yemek var bak bu chest'te.
Bence orası şey ya.
Nerede?
Yemek isteyen şurada.
Yemek var. Alırım. Nerede?
Ortadaki.
Yukarıya çıkış mı acaba orası?
Peki ben sana bir şey söyleyeyim mi Tuti? Bak buraya E Q'ya basmış adam. Ve garaj kapısı atmış. Üstü de E Q burayı.
Nereye
Bura. Bak bura merdiven attığın yer var ya yukarıya çık.
Tamam.
Hani oğlum ortada yemek
Aynen.
Ve garaj var. yüz altmış canı var bunun bir de.
Kanka bütün loot aldık ama en fazla ne çıkabilir ondan?
Biri biri bir şey attı. Ölmeyek amına.
Nereye attı?
Monok
Çıkın lan orada ölürsünüz lan.
Manok sağıma gel tatlım.
Sen
Sağ ol,
öldü.
neredesin ki? Bu kadar adam var ana.
H M atabilirim.
Al.
Alet dolabı.
Ben koydum oraya amına koyayım.
Oğlum bunu sen- Sen niye koyduğun yere attın amına koyayım?
Al.
Bu yemekleri kim yedi?
Ya Batu senin beynini sikeyim ya.
Lan ne oluyor?
Baby pe.
Adam arkandan doğdu. Allah.
Lan ben senin alet dolabı attığını nereden bileyim?
Benim mi? Çok karanlık ki göz gözü görmüyor.
saniye.
Doğar yani.
Şu yatağı kırsanız ya.
Ben
Sağ hayatımı kurtardığın için.
Abi ben gitmek bir taraftarıyım.
Yine doğdu galiba. Yine doğdu galiba.
Hello bro, can you open the door?
Open please.
Bir şey diyeyim mi?
Hadi gelin.
Bu adamda bu adamda bir kasa sülfür daha var. Ben size söyleyeyim.
Evet, evet, var.
Bu kadar silah olan adamda üç K sülfür çıkmaz.
Aynen.
Şurası neresi E Q? Kapı.
Şu garaj kapısı ya üste çıkıyor ya da loot.
Bu E Q kapı mı?
Evet.
O yakın kapıyı ben attım ama.
<laughs> Tamam. Şuraya, burası neresine gidiyor?
Rüya.
Ya abi yukarı gelir misin?
Ağzımı bozmak istemiyorum.
Bu adam mavi şeyli ki.
Lütfen.
Ha.
Çıksana da. Ankara
Kanka bu evde daha var ya. Var, var.
Tamam Ankara aşağı insene Ankara'da.
Var. Loot room yukarıya çıkış mı?
Aşağı inin bir.
Salak abi. D M atabilirim.
Emoş'a roket at önüne.
Salla.
Büşra sen de gel kardeşim benimle.
Yok ki roketim.
Vereceğim işte, gel
Şırıngası olan var mı? Şırınga.
Onu da Büşra alsın.
Bende bir tane var abi.
Büşra vurun buraya.
Yok ama bandajım var istersen.
Garaj var mı?
Mermi yok, sıkamıyorum da işte oraya.
Şuraya değil mi?
Tutuyorum ben.
Olur, bandaj atı.
Aha.
Bastım oğlum iki tane şırınga, daha ne istiyorsun?
Ben, şu an
Ben sallıyorum aşkı, sen de sallarsın.
Bandaj, kumaş.
Bandaj onlar yok.
Sakın kıpırdama Ankaralı. Sakın kıpırdama.
Duvara mı kapıyı mı?
Garaj. Aa!
Aa!
Ne oldu?
Heli geldi.
Tabii götürüyor adam.
Alıyor alıyor.
Kaç çalamadı çalamadı.
Atayım mı?
Soğuktan öldü adamı. Kıyamam amına.
<laughs> Salla aşkım salla.
Aldım.
Aldım, yakıtı.
Kapı
Aldın mı?
Broken çekil broken.
Şey mi?
Bu ne lan, benim bir de burası.
Salla oraya.
Oğlum götüm donuyor. Ateşin yanına gitmem lazım ha.
Tam kırıldı.
Geç kapıyı kapat.
Aşağı.
Kapıyı kapatın, rüzgar esiyor amına.
Dikkat et gülüm.
Aa adam yapı yapıyor. Kim yapıyor?
Ben yapıyorum.
Yukarı. Ha.
Yapamaz, T S D etkisi yok.
Yukarıya çıkış galiba.
Bu direkt aşağı galiba ya.
Şurası. Burada mı?
Yukarı
Yukarıya çıkış abi.
Değil mi?
Yukarı mı? O zaman bura, burada da bir şey yok. Tam bitti bu ev o zaman.
O zaman Bu kadar.
Odun
Belki şu kapının arkasına malzeme götürmüş olabilir.
Odunları T C'ye çevir basabilirsiniz.
Odun alabilirsiniz.
Boş gitmek
Odunları çekelim ya, benim üstüm boş.
Şu work üçü alsanıza.
Alacağım alacağım.
Tam sülfürler için odun da bulduk. Güzel.
Hmm.
Silah da çok vardı bu adamda.
Peki şu kapı nereye çıkıyor? Dışarı mı?
Hangi kapı?
Bu garajlar.
Loot room olabilir.
Burası
Dışarı dışarı bura.
Metale taşı olan var mı?
Dışarı bura.
Metal eşya.
hayır kanka, şurası dışarı.
Bura dışarı.
Neresi?
Öbür taraf loot room büyük ihtimalle.
Burayı kırsanız da.
Buranın içi boştur değil mi abi?
Ha open
dışarı.
Ha burada biri var lan.
door diyor lan.
Yeah yeah sure sure. Aç aç vurma vurma. Come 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 come.
Vurma amına koyayım.
Ya niye bu niye bu kadar
<laughs> Oğlum loot room'u açtırırdık amına koyayım lan.
Ne kıtlar, <laughs> ne kıtlar ölüm amına koyayım.
Ne yapıyorsun amına koydum manyağı? Ne yapıyorsun ya?
İki roket var mı?
Var.
Allah.
Tamam atsanıza şuraya.
Nereye?
Gel.
Oğlum o kapı dışarı çıkıyor lan.
Hayır burası kapı dışarı çıkmıyor. Diğer tarafa çıkıyor.
Lan ora dışarı çıkıyor.
Emin misin?
Bura loot room.
Kulüpten mi bahsediyor?
Evet.
Kanka boş orası.
Yok ora ora loot'a gidiyor.
Baktınız mı?
Loot room'a gidiyor. Bak bura kare. Üçgen atmış, kare atmış.
Lan biri- Biri beni buraya kapattı. Kim o?
Ben.
Roket yokmuş bende.
Gel.
İyi tamam ben kazara
Bende de.
Hayır oğlum,
çıkarım.
Gel, gel.
sorun buraya
Burada burada bir şey var. Buraya girin.
Nerede bir şey var?
Nerede bir şey
Aa, şu.
Garaj door mu? Gel.
Ha.
Gel gel. Allah aşkına gel.
Üçgen kare var orada.
Gel oğlum gel, burada pencere var ama kapı o.
Dışarı gel, dışarı, dışarı gel. Bak.
Emin misin?
E, öbür taraf nereye gidiyor amına koyayım o zaman?
Ha.
Bura nere?
Neyse gidelim hadi ya.
Hadi ya sikerim amına koyayım.
Fake olabilir ya bunlar.
Oğlum bizim mini'yi çalmışlardır lan o değil de.
Yakıt koy.
Sal kanka sal gel hadi.
Yakıt koy.
Neyse alacağımızı aldık zaten, yürüyün ya. Başka yere.
Şeyin üçü söktünüz mü?
Çöktüm.
Hadi gidelim arkadaşlar, gelin.
Büyük bizim main'e götürek taşıyak da bir tur tekrar o raid base'e gidelim.
Aynen.
Evet o raid base'de de bayağı şeyler var bu arada. Hala taşıyamadık orayı.
Raid demişken şu sağ tarafı da mı raidlesek ya?
Bir eve gidelim de Allah'ın izniyle.
Aynı anda şey.
Oo. Tam raidlenecek yer ha.
Nereye?
Şura şura bak, işaret vereyim de oraya bir şey olsun.
Oraya marklasana da.
C N R S. Aa gireriz buraya.
Oo C N R S İçerideyiz bu arada.
Şakasız.
Hazır olun beyler.
Ya sen-
Raid üç geliyor.
Aa, adamlardan da C N R S çıktı lan.
Raid, raid Ee,
Tuti, Tuti. Adamlardan da C N R S çıktı lan.
Ne kadar çıktı?
dört, dört tane mi? üç tane mi?
Bizim base'e mi giriyor biri? Ses geliyor oradan.
Yo, Samsung kapı. Orası bizim base değil.
Ya da şey
Sandıklar kapalı bu arada. Şey yazalım mı? Aynı anda dört yüz dört G G.
Adamlar- Adamlar
Yaz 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 yaz.
Aynı anda
Yok lan dört yüz dört G G değil. Şey C M C M G G yazın.
dört yüz dört
Büyük harflerle.
Ya dört oğlum bizim
Ya dört yüz dört bizi raid dedi zannedecek. Kendimizi
Evet doğru söyle bu arada.
C M G G yazacaksınız.
Ya benim ismim dört yüz dört var. Öyle bir şey diyemezler ama.
Aynen öyle.
dört yüz dört de çok havalı olmadı mı ya?
Ha,
Ter Aha yapılar çürüyor diyor. What the fuck?
Gel.
Yürür aman koyayım.
Beni bırak. Beni bırak.
Hareket edin yetişini almadım.
Atlayın.
Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak.
Hayır hayır.
O
Ya abi, raid atmaya gidiyoruz. Roketleri almışız. Kalabalığız. Adamın biri gelmiş. Bizdeki roketli olan arkadaşımızı öldürdü. Ya ne gerek var abi, sal gidelim, sekiz kişiyiz ya. iki kişisin, üç kişisin, neyine güveniyorsun? Neyse bizi öldürdü bu lavuk. Biz de takip ettik, evini bulduk. Aga giriş o giriş zaten, videoda <laughs> izlersiniz. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.